Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Infinite Painter uygulamasını tanıttığım seriye uzun bir aradan sonra devam ediyorum. Ee, bir önceki videoda kanvası, yani tuvalimizi nasıl <clears throat> boyutlandıracağımızı anlatmıştım. Şimdi şuradaki damlacık ikonuna tıklayarak ne yapacağımızı göstereceğim. Bu damlacık ikonunda e, tuvalimizin rengini ayarlayabiliyoruz. Farklı renk seçenekleri var. Bunu hani direkt buradan ayarlamak zorunda değilsiniz. Uygulamaya girdikten sonra da ayarlayabilirsiniz ama açar açmaz ayarlamanız için bu şekilde bir seçenek sunulmuş. Buradan rengini ayarlayabiliyorsunuz dediğim gibi. Alt kısımdan da dokusunu ayarlayabiliyorsunuz. Bir an aklıma gelmedi. Farklı dokuların üzerinde çalışabiliyorsunuz. Mesela gerçek bir tuval görüntüsü vererek çalışabiliyorsunuz ve fırça buna göre tepki veriyor. Yani sanki gerçekten bir tuvalin üzerine çiziyormuşsunuz gibi bir doku oluşturuyor fırça. Evet, şimdi tuvalimi oluşturdum. Bugün katman mantığını anlatacağım ve katman mantığını anlattığımda ve siz eğer bunu anlayabilirseniz, bunu bir kere kavradığınızda bütün uygulamalarda aynı mantık geçerlidir. Her uygulamaya göre değişen bir şey değildir yani bu. Şimdi burada yeni katmanlar açtım ben. Birinci katman, ikinci katman, üçüncü katman, dördüncü katman, layer da diyebilirsiniz buna, fark etmez. Bunları şeffaf kağıtlar gibi düşünün. Birbirinin üzerine konmuş şeffaf kağıtlar gibi düşünebilirsiniz. Ya da dün bir yayın izlemiştim. O yayındaki sanatçı şey diyordu mesela, bunları her katmanı bir sticker gibi düşünebilirsiniz demişti. O öyle bir mantık oluşturmuş. Ben bunların şeffaf birer kağıt olduğunu düşünüyorum. Ve bu şeffaf kağıtlar hep altındaki dokuyu gösterebiliyor. Sen istediğin sürece altındaki dokuyu yansıtıyor sana. Ee, şöyle anlatmaya çalışacağım. Şimdi en alt katmana bir yuvarlak çiziyorum. Bu çizdiğim en alt katmanda istersen bunu üstlere de taşıyabilirim. Bunu da göstereceğim. Bunun bir üst katmanına çıktığımızda başka bir renk alarak göstereyim ki daha anlaşılır olabilsin. Mesela sarı alalım. Bu katmana çıktığımda hiçbir şekilde alttaki katmana etki etmez. Nasıl etki etmez? Şöyle göstereyim mesela. Bunu çıkardığımda görüyorsunuz alttaki turuncu e, Dairemize herhangi bir şey olmadı. Sadece onun üzerinde bir sarı var. Yani bu sarı ayrı bir sayfanın üstünde, turuncu ayrı bir sayfanın üzerinde. Bunu kapattığımızda onu görmüyoruz. Turuncuda yaptığımız herhangi bir işlemin, yani birinci katmanda yaptığımız herhangi bir işlem ikinci katmana etki etmez. Şöyle göstereyim. Mesela bir renk daha seçeyim. Şimdi ben bu katmanda çalıştım. Bak, bakın burada. İkinci katmanda herhangi bir etkisi olmadı gördüğünüz gibi. Birinci katmana da e, çizmiş oldum. Şu an aynı katmanda çalışmış oldum. Bunları geri alıyorum. E, peki bu katmanların böyle olmasının mantığı nedir? Mesela e, ben ilk katmandaki şeyi bozmadan ikinci katmanda herhangi bir şeyle çalışabilmeliyim ya da onu gölgelendirebilmeliyim. Mesela şunu kapatayım. Bunu üste taşıyayım. <clears throat> İlk katmandaki bu aracı alıyorum. Bu rengi alıyorum, pardon. Şimdi rengin koyulaştıracağım. Şuradan koyulaştırabilirsiniz. Bakın burada bir küre vermiş. Ben bunu kullanmayı çok sevdim. Çünkü aynı rengin farklı gölgelendirme açılarındaki rengi bulmak bazen zor olabiliyor. Bunu seçtim mesela. Buradan bunu gölgelendirebiliyorum. Bunu beğenmedim mi? Mesela yap, hoşuma gitmedi. Olmadığını düşündüm. Direkt bu katmandan silebiliyorum. Alttaki e, birinci katmandaki dokuya hiç dokunmadan bunu silebiliyorum. Ama ben bu ikisini aynı katmanda çalışmış olsaydım. Bunu bir kapatayım. Alt katmana indim. Aynı katmanda çalışmış olsaydım ben bu gölgelendirmeyi yaptım diyelim. Ve beğenmedim. Silmek istedim. Silgiyi aldım, sildim. Alttaki katmanda silmek istemediğim katmanı da bu şekilde silmek zorunda kalmış oldum. O yüzden sanatçılar bazen yanlışlıkla e, silmek istemediği bir katmanda çalıştıklarında kafayı yerler arkadaşlar. Yani dijital çizimde bu e, acayip başımıza gelen bir şeydir. O yüzden çalışacağınız <laughs> katmanı e, özellikle uzun bir e, süreçse çizim, uzun bir süreci alıyorsa ve çok e, öğe içeriyorsa çalıştığınız katmanlara dikkat edin. Bu yüzden de katmanlarınızı isimlendirebilirsiniz. Şöyle her katmana bir isim verebilirsiniz yani çalışırken.
Ee, başka katmanlar hakkında ne söyleyebilirim? Dediğim gibi birbirinin üzerine taşıyabiliyorsunuz. En alttaki katman en arkada görünür. En üstteki katman da en önde görünür. Mesela şu gölgeyi açtığımda e, gölge neden sarının üzerinde kaldı şu anda? Çünkü sarı olan, yani ikinci katman üçüncü katmanın altında. Bunu üste taşıdığım zaman gölgenin önüne geçer. En alta aldığımda da hepsinin arkasına geçer. Yani en alttaki katman bizim o şeffaf kağıtlarımızın en altındaki katmandır. En arkadaki görüntüdür. Mesela bir manzara çizdiğinizi varsayalım. Ee, gökyüzü çizdiniz, dağlar çizdiniz. İşte e, dağlardan sonra da bir ova olduğunu düşünelim. Siz onu bir fotoğrafta ya da baktığınız zaman hangi noktada görüyorsanız, onun önüne ne geçiyorsa, mesela gökyüzünün önünde dağlar var. Dağların önünde ağaç var. Ağacın önünde e, çimenler var gibi şeyleri en alt katmandan en üst katmana göre sıralayacaksınız. Bunu da örneklendireyim. Kaba, kabaca örneklendireceğim. Sadece burada benim amaçladığım şey sizin mevzuyu kavrayabilmeniz mümkün olduğunca. Yani düzgün anlatabilecek miyim emin değilim ama deneyeceğim. Şimdi diyelim ki şöyle bir sulu boya fırçası alalım. Şimdi bu fırçayı şöyle büyüteyim biraz. Şimdi şu altta denediğim üç katmanı birbirine iki parmağımla sıkıştırarak gruplandırıyorum. Şimdi bu grubu e, saymayın. Size katman mantığını farklı bir şekilde anlatacağım. Manzara şeyinden anlatacağım. Şimdi gökyüzüm bu benim. Burası benim gökyüzüm. Bunu en alt katmana aldım. Bir üste çıktım. Ee, dağlar yapıyorum. Hangi renkte yapayım? Yaptım işte. Şöyle burada şöyle dağlar var. Gördüğünüz gibi gökyüzü arkada kaldı. Benim bakış açıma göre geride kaldı. Şimdi ben buraya bir ağaç çizdiğimi varsayarsam, bakın aynı katmanda çalış çalışıyordum neredeyse, gidiyordu. Ee, bir üst katman açtım. Burada bir ağaç var diyelim.
Ağaç onun önüne geçti. Atıyorum. Ya da şöyle yapabiliriz. Bu çok kapladı. Diyelim ki burada bir kır var. Atıyorum. Evet. Bir katman daha açtım. Ee, burada da şöyle şöyle çiçekler olduğunu varsayıyorum. Bu sadece bir karalama yapıyorum şu anda. Mantığı kavramanız için. Şimdi en üstte çiçekler, kır var, dağ var ve gördüğünüz gibi gökyüzü var. En alt kattaki, en geride gördüğünüz gibi onun bir üstünde bana birazcık daha yakın olan, onun bir üstünde bana en yakın olan şeklinde bu şekilde ilerliyor. Şimdi katmanlarda şöyle bir şey var. Mesela ben üstteki katmanı katmanda e, klip yani kesme seçeneğini seçtiğim zaman alttaki katmanın katmanı taşırmayacak şekilde boyamış oluyorum. Nasıl yani? Şöyle göstereyim. Bir renk seçtim. Gördüğünüz gibi normalde ben bu seçeneği seçmediğim zaman nasıl çizdiğini göstereyim size. Bu şekilde çiziyor. Ama bu clipping mask denen şeyi seçtiğimizde, kesme maskesini seçtiğimizde, klipe bastığımızda gördüğünüz gibi sadece alt katmanın dokusuna göre boyamış oluyorum. Bunu da gölgelendirmede kullanabilirsiniz. Mesela gölgelendirme yapacaksınız veya ışıklandırma yapacaksınız veya sadece o alanı boyamak istiyorsunuz ama alt katmanı da gerektiğinde silmeniz gerektiğinde silmek istemiyorsanız bu clipping mask en uygun seçenek. Şöyle göstereyim size. Bunu bir temizleyeyim bu katmanı. Şimdi clipping mask'i açtım. Burayı koyu renkle gölgelendirdim. Normalde bakın taşıyorum. Bak dışarıya taşıyorum aslında. Sadece turuncunun üzerinden gitmiyorum. Bakın kalemim burada da geziyor. Burada da boyadığını görebiliyorsunuz. Dışarıyı boyuyor normalde. Ama ben bu maskeyi kullandığım için sadece bunun olduğu, yani yuvarlak turuncunun olduğu kadarını yapıyor. Ben maskeyi kaldırdığımda gördüğünüz gibi dışarısı da boyanmış halde oluyor. Şimdi biz bu e, maskeyle dediğim gibi gölgelendirme, ışıklandırma yapabiliyoruz. Birazcık da ışık verelim. Şöyle mesela.
Diyelim ki bu şekilde yapabiliyoruz. Bunları isterseniz birleştirebilirsiniz alt katmanına birlikte. Ama birleştirdikten sonra herhangi bir silme düzenleme yaptığınızda aşağıdaki katmanı da etkileyecektir. Ee, bunu etkilemesini istiyorsanız dediğim gibi clipping mask'i kullanarak, yani bu seçeneği kullanarak yapmanız gerekiyor. Ama etkilese de benim için sorun değil derseniz de alfa kilidini kullanabilirsiniz. Bu kilidi kullandığınızda yine aynı şekilde dışarıya taşma yapmaz. Gördüğünüz gibi dışarıya taşmaz. Sadece o içinde bulunduğunuz daireyi boyar. Ama burada herhangi bir hata yaptığınızda, mesela ben bu gölgelendirmeyi silmek istediğimde bu sefer turuncuyu da sileceğim. Yani alttaki katmanı da sileceğim. Bu alfa kilidinin olayı bu. İkisi de aşağı yukarı aynı işlevi görüyor. Birinde aynı katmanda çalışıyorsunuz ve düzenlemek istediğinde düzenleyemiyorsunuz. Diğerinde ise e, ayrı bir katmanda olduğu için istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. İnşallah anlaşılıyordur ya. Çok mu karmaşık anlattım acaba? Eğer e, karmaşık geldiyse e, bana yazın arkadaşlar. Tamam mı? <laughs> Bana yazın. Bana ne öğrenmek istiyorsunuz? Neyi merak ediyorsunuz? Açıkça sorun. Ben de kısa kısa videolar çekeyim. Bu videoda biraz uzun oldu aslında. Evet, bu şekilde katman mantığı böyle. Bu mantığı kavramanız için sadece anlatmamız yeterli değil. Deneye deneye, çize çize bulacaksınız. Mesela bir illüstrasyon çiziyorsunuz diyelim. Kafayı çizeceksiniz. Vücudu ayrı bir katmana çizeceksiniz. Atıyorum kıyafetini ayrı bir katmana çizeceksiniz. Ondan sonra onların gölgelerini, ışıklarını ayrı ayrı katmanlara çizeceksiniz vesaire. Bunları hep deneyerek, kendiniz deneyimleyerek öğrenebilirsiniz. Böyle anlatmakla çok kafanızda oturmayabilir. Sadece bir giriş mahiyetinde bir şey bu. Ee, bu, bu kadar. Dediğim gibi sorularınız varsa lütfen bana iletin. Uygulama hakkında ne öğrenmek istiyorsanız bana iletin. Çünkü inanın ben nasıl bir içerik oluşturacağım konusunda biraz e, tereddüt yaşıyorum. E, ne anlatacağım çok iyi bilemiyorum. Siz sorarsanız ben ona göre anlatabilirim diye düşünüyorum. Sevgiler, hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğeni bırakmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.